Ben bir adam öldürdüm. Bu ciddi mi ya? Ama her yılbaşı o geri dönüyor. Yılbaşı.
Yo.
Yo, yo, git buradan.
Yo, yo,
Bana yardım etmeyecek misiniz? O zaman kendimi öldürürüm. Polis de bana hiçbir şey yapamaz. Kendimi öldürürüm. İşe yaradı. Seni yakalamaya geldik Monkey. Üzgünüm Monkey. Şimdi seni öldüreceğim. Çünkü sen kötü birisin. Sus seni küçük. Biz polisiz Monkey. Ve şimdi seni öldürmeye geldik. Teşekkürler Dilan amca. Bu en iyi yılbaşı. Evet. Çok güzel. Evet Dilan amca, bu en iyi yılbaşı. <laughs> Bana hiçbir şey yapamazsın. Burada. Bana da bana. Gel orada.
Hayır. Noel Baba, yardım et.
Noel Baba.
Oho, seni görmek çok güzel Monkey. Seni öldüreceğim Monkey. Seni öldüreceğim. Senin yüzünden Mommy az kalsın ölüyordu.
Mommy?
Evet, senin yüzünden Mommy ölecek Monkey. Mommy ölmesini istiyor musun?
Şimdi öleceksin Monkey.
Hanımefendi iyi misiniz acaba siz? Tamam. Siz sakin.
Hayır Maki. Maki. Hayır. Hayır Maki. Bana bir şey yapabileceğini mi zannediyorsun? Bana bir şey yapamazsın. Kendimi öldürürüm ve sen de beni öldürürsün.
Yap şunu.
Ne?
Yap hadi.
Yapabilirim.
Yap. Yap ve korkunç yolculuğa doğru yürü.
<laughs> Kendimi öldüremem. Ama seni öldürebilirim.
Büyük fiyasko Mami.
Hayır. Yüce İsa. Hey yılbaşı. Hayır. Ah! Yılbaşı. Ah! Yılbaşı. Bak, hadi bak, anlaşabiliriz bak, ne olur. Yılbaşı. Hepinize mutlu yılbaşı. Ve eğer kanala abone olmazsanız kendimi öldürürüm.
Ah ha ha, Noel'i kurtardım.